Depresyon rahatsızlığı için ne yapmamız gerekir demiş efendim.
Depresyon rahatsızlığı. Rahatsızlık, manevi rahatsızlık ne olursa olsun, ismine ne denirse densin tıpta, o nefsin rahatsızlığıdır. Bütün rahatsızlıklar mutlaka bir yerden kaynaklanıyor. Sorun bir yerden kaynaklanıyor. Bütün sorun, bütün mesele evet, iman meselesidir. Allah'ı sevme, Allah'tan emin olma meselesidir. Emin olma, güvenme meselesidir. Kendini Allah'a teslim edip edememe meselesidir. İmtihanı kabul edip etmeme meselesidir. Eğer biri Allah'a iman eder, Allah'ı sever, Allah'ı sevdiğinden dolayı Allah'a güvenirse, Allah'ın sevgisinden emin olursa, o güvendedir, o emindir. Şeytan ona hile yapamaz. Evet, bütün o hastalıklar, psikolojik hastalıklar nefisten kaynaklanıyor. Nefis terbiye olmadığı için, tezkiye olmadığı içindir. Hangisi olursa olsun, onun bir tek tedavisi vardır, o da imandır. Allah'a dönmektir. İmtihanı kabul etmektir. Her anda Allah ona bir muamelede bulunur ve bu imtihan, bu kazanma imkanıdır. O kaybetsin diye bir imtihan değildir. O kazansın diye, evet, ona kazanma imkanı tanır. Kula da düşen kazanmaya çalışmaktır. Rabbine teslim olmaktır, güvenmektir. Rabbine bütünüyle tevekkül etmektir. Kul Rabbine güvenmeyince, emin olmayınca, hayatı imtihan olarak kabul etmeyince bunalıma girer. Her türlü hastalık gelir. Kendini kaybetmiştir çünkü kaybolmuştur. Gücünün yetmediği bir hayatı yaşıyor. Bu hayat imansız yaşanmaz. Ya insanın kendini bütünüyle sarhoş etmesi lazım bir şeylerle, unutması lazım, gaflete bütünüyle dalması lazım. Evet, hem kendini hem Rabbini her şeyi unutmaya çalışması lazım. Ya da bir şeyleri öyle sevmesi lazım ki ilah edinip sadece onunla mutmain olması lazım. Bu kendini tamamen kandırmaktır. <clears throat> Ya da kul Rabbine iman eder, Rabbini sever. Rabbi için sever, onun her türlü muamelesini sever, ona güvenir, ona tevekkül eder, ondan emin olur. Bu da mümindir.
Ama ben hem ben müminim desin, hem gereğini yapmasın. Boşluğa düşer. Yarım yamalak yapsın. Yine boşluğa düşer. Yani yine o psikolojik hastalığa yakalanır. Yakalanmamak için, yakalanmışsak kurtulmak için yapmamız gereken şey Allah'a olan sevgimizi artırmaktır. Allah'a olan sevgiyi artırmak için de Rabbimizi tanımaya çalışmamız gerekir. Allah'ın isimlerini öğrenmeye, o isimler üzerinde tefekkür edip Allah bu isimlerle bana nasıl muamelede bulunmuş deyip bakması lazım. Bir de bakar ki Rabbini evet, tanımaya başlayınca gönlündeki o aşk, o muhabbet, o iman farklı bir hal aldı. Rabbine güvenmeye başladı, emin olmaya başladı. Rabbini tanıdıkça güvenir ve emin olur, sever, aşık olur. Tedavi böyle gerçekleşir. Yoksa tedavi olmaz. Sadece kendini kandırır, ilaç alır, uyur, ilaçlar onu uyutur. Sonra kendine gelince aynı şey devam eder. Evet, kurtulmak için marifetullah'ı kazanması gerekir. El Esmaül Hüsna'yı öğrenmesi gerekir. O isimler üzerinde tefekkür etmesi gerekir. Rabbini anlayıp tanıdıkça bu imana, aşka, muhabbete dönüşür ki hem dünyası hem ahireti için bu gerekli olandır, olmazsa olmaz olandır. Kul ne kadar Rabbini tanıyorsa onun ibadeti de o marifetine göre değer alır, kıymet alır. Evet.